Adıyaman'da deprem sonrası kent genelinde birçok sektörde gerileme yaşanırken esnaflarsa yeniden halka hizmet için çalışmalarını sürdürüyor. Bu anlamda gıda sektöründe uzun yıllardır hizmet veren Osmanlı Market yeniden halka hizmet için işletmesini yenileyerek açılış yaptı. İşletme sahibi Osman Şahin ise deprem sonrası yerel market sayısının azaldığını ve vatandaşa hizmet için yirmi ila otuz bin civarı ürün çeşidi olduğunu kaydetti.
Market açtık. E, bu Adıyaman malum e, bir deprem yaşadı. Depremden dolayı e, yerel market bayağı azdı. Biz de yerel olarak e, piyasaya girmek istedik. E, vatandaşlarımıza da iyi hizmet için kaliteli, uygun fiyata e, verebilmek için var gücümüzle gece gündüz çalışıyoruz. Marketimizde ürün mevcutu e, yaklaşık bir e, yirmi otuz bin kalem ürünümüz var. E, fiyatlarımız uygun, e, doğaldır. E, tüm müşterimize bekleriz, desteklerini bekliyoruz. E, yerellere, yerel olarak yerel e, esnafa sahip çıkalım. E, birlikte beraber olalım, güçlenerek hep beraber bu depremi inşallah hep beraber atlatırız. Allah'ın izniyle. E, tüm Adıyaman hemşehrileri desteklerinizi bekliyorum.